Demir! Söyleyeceklerimi yüksek sesi tekrar et. Korkun edin bildiğin. Korkun edir, Biz de onları Biz de Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. yerlere. Engel tarıma daşarız. Engel tarıma daşarız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin, dağları. Yüce Engin dağları kazanırız. Elbet bulutlara. bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Türk komandosuyum. Türk komandosuyum. ben Türk komandosuyum. Düşmanı şenik, ben Allah komandoları korusun. <laughs>